Merhabalar. Buğdaydan söz edeceğim. Sosyal medyada, gazetelerde yaygın bir şekilde işte buğday kırk sekiz kromozomlu, bizim kendi kromozom sayımız kırk altı, kırk sekiz kromozomlu olduğu için bu çok zararlı. İşte otizme zemin hazırlıyor, kanserlere zehir haz-, zemin hazırlıyor, biz zehirleniyoruz gibi böyle çarpıcı başlıklar var. Bu çarpıcı başlık olduğu için de bir şekilde çok okunuyor, itibar görüyor. Bunlar doğru bilgi değil. Şöyle söyleyeyim. Buğdayın kromozom sayısı yedi ve yedinin katlarıdır. Ziraat mühendislerinin e, duyuruları. Aslında onlar da bu, bu tarz şeylere beyanat veriyorlar ama kimsenin onları dinlediği falan yok. yedi ve yedinin katları. Yani kırk sekiz kromozom olması mümkün değil. Şu anda hasata uygun olan üretilen buğday kırk iki kromozomlu. Bu da hibrit. Tozlaştırmayla, ehlileştirmeyle oluşturulmuş bir şey. Genetiği falan oynanmamış. Buğday, C S e, buğdayı, ata tohum dediğiniz şey on dört kromozomludur ve bir milyon yıl önce bile var olan bir şeydir. Daha sonra bu tozlaşmayla yirmi sekiz kromozomlu da bir buğday oluşmuştur. Ama tarıma en elverişli, el, elverişli olan buğday kırk iki kromozomlu olduğu için, yani çiftçinin ürettiği zaman para kazanabilmesi için hasattan maksimum verimi alması lazım. O nedenle de kırk iki kromozom. Bunlar da tam buğdaydır. Bizim kastettiğimiz yemeyin yemeyin, fazla yemeyin, yiyecekseniz çok az yiyin dediğimiz şeyler pastane ve fırın ürünleri. Yani tam buğdayın işlenmiş hali, bütün ruşeymin, kepeğin, yararlı her şeyin dışarıya atıldığı, sadece boş kalori olarak kalan e, buğdayı siz buğday olarak düşünüyorsanız o zaten tam buğday değil artık, işlenmiş. Şimdi kırk iki kromozomlu, yani bu hibrit buğday verimi yüksek. O nedenle de çiftçi bunu tercih ediyor. Neden peki işte on dört kromozomlu C S e, buğdayı, C S ekmeği biz çok görmüyoruz? Neden? Çünkü kabukları kalın. Bunu hasat ettiğiniz zaman bir sürü fire oluyor ve çiftçi bundan çok kazanamadığı için C S çok yaygın olarak tüketilmiyor ve üretilmiyor. Nedeni bu. Yani buğday sekiz bin yıl önce de zaten tozlaşmayla o on dört kromozomlu olan yirmi sekiz kromozom haline gelmiş. O nedenle hep yedinin katları olarak bakacaksınız buna. Yani kırk sekiz diye ifade edilen şey zaten bilime aykırı. Böyle bir kromozom sayısı buğdayda olması mümkün değil, yedi ve yedinin katları olacağı için. E, kırk sekiz kromozom, insan kırk altı, kırk sekiz işte daha fazla dediğimiz zaman siz hayvansal gıdalarda, danada, kuzuda, şunda, bunda da zaten elli, elli dört, hatta altmış e, kromozom sayısı var. O zaman onların da zararlı olması lazım. Yani bence Google'a veya ChatGPT'ye girin, buğday kaç kromozom diye yazdığınız zaman karşınıza bunlar çıkacak.
Yani sekiz bin yıl önce yirmi sekiz kromozomlu buğday oluştuğunda paralel evrenlerden e, şey mi geldi? Genetik mühendisler mi geldi de bunların genetiğini değiştirdi? Böyle bir şey söz konusu değil. Tam buğday e, ekmeği yiyebilirsiniz. Ama sizde ciddi bir gluten hassasiyeti olabilir. Çölyak değilsinizdir ama hassasiyetiniz vardır. Yemezsiniz o zaman. Veya bu hassasiyet çok yoğunsa e, gidip bir gastroenteroloğa çölyak araştırması da yaptırmanız gerekebilir. Yani bizim söylemeye çalıştığımız şey beyaz ekmek dediğimiz o beyaz undan üretilen işte siz şeyleri yemeyin. Bunlar boş kaloridir ama tam buğday ekmeği, çavdar ekmeği, tam tahıllı ekmek tabii ki yersiniz ama bir bütün ekmek değil tabii ki. iki üç dilim yiyebilirsiniz. Ee, o nedenle tahıllarla ilgili böyle bir çok bir bilgi kirliliği var. Netflix'te belgesel vardı. yüz yıldan fazla yaşayan insanların işte çeşitli yerlerde, işte Japonya'da, Okinawa adasında, işte Peru'da, oralarda, buralarda. E, o insanların aslında ortak özelliği hareket etmeleri, tahıl e, yemeleri, sebze yemeleri, hayvansal gıdayı daha az tüketmeleri. Bir de küçük e, topluluklar olduğu için akşamları bir araya gelip işte müzikti, eğlenceydi, oyundu, e, satrançtı, damaydı gibi böyle oyunlar oynayıp böyle mutlu mutlu, huzurlu bir hayat sürmeleri. Yani bu üç kriter. O ne oluyor o zaman? Stresi de yönetmiş oluyor. Yani olay e, buğdayın kromozomları oynanmış, kırk sekize çıkarılmış falan, bu bilim değildir. Bu yanlıştır. Biz ne kadar söylesek de tabii ki bunlar böyle basında, sosyal medyada çarpıcı başlıklarla servis edildikçe insanlar buna inanmakta. Siz tabii ki o boş kalorili olan şeyleri yemeyin. Hem yüksek kalorili kilo alırsınız hem de dokunabilir. Boşuna yemiş olursunuz ama tam buğday yani tahılı yiyebilirsiniz tabii. Çünkü bunlar da sonuçta yararlı. Bir günü ayırdığımız zaman zaten bizim nedir? Sebzemizi de yiyeceğiz, yağ da alacağız, tahıl da alacağız, bakliyat da alacağız. O nedenle bu bilgiler doğru değildir. Lütfen videoyu e, beğenmeyi ve hatta paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü siz bunları yaptıkça bu videolar daha çok insanın önüne gidecek ve doğru bilgilere bu şekilde ulaşacaklar.